Hemen anında karar veriyor. <coughs> Normalde hani bir sürü kurullar yok, bu on der, bu böyle der, bir sürü. Temel böyle çok fazla herkes.
Pisi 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 pisi.
Şeyler sorar gene herkes ama yani sunum falan açarsın mesela millet hazırlanır günlerce böyle sayfa sayfa oraya noktasına virgülüne çalışır.
Gel. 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 Gel.
Yani açtım sunumu geç, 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 geç.
Gel. Gel.
Ama bir bakarsın bittiği zaman böyle en kritik yerlerini yakalamış falan.
Gel.
Sonra der şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz falan. Öyle çok değişik bir tarz var. Öyle olunca bir şey yok. Onun toplantılarının hiçbirinde böyle toplantı tutanağı bir şey öyle çok düzgün şey hiçbir yerde hiç kimse de yok.
Evet.
Ama koca uçağı o nasıl yaptı? Yapıyoruz dedi o kadar. Sonra gitti yönetim kurulu ikna etti.
Şimdi ne yapıyor Temel Bey?
Hava şeyde Çalık Enerji'de CEO.
Çalık'ta.
Ha.
Grubun CEO'su mudur?
Ha evet ama yani de yazık hani buradan sonra burası daha bir şey
Ama şeyde özellikle
değişik biraz.
CFO.
Kurulu böyle karar veriyor. Mesela bu dediğim gibi bunu mesela şey bekleseniz birileri diyecek ki şeyde planda yok. Hava kuvvetlerine soralım. Soruyoruz. Hava kuvvetleri zaten umurunda değil. O zaten şey tercih ediyor genelde. Dışarıda Amerika'nın buna benzer.